Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün biraz başım ağrıdı. Hani bir iki gün benim zaten böyle başımın ağrıması gayet normal oluyor. Dedim ki bugünkü açılışım iftar soframla olsun dedim. İftar masamda neler varmış hep birlikte bakalım. <laughs> Böyle beyaz suplalar kullandım. Siyah beyaz puantiyeli tabaklarımı kullandım. Puding yaptım tatlı olarak. Çiğ köftem vardı. Onu koydum. Yanına turşu koydum. Böyle peçeteliklerim vardı. Onlarla da böyle peçete koydum. Bu siyah ve gold kaşıklarımı kullanmayı tercih ettim. Bu kadar. Böyle sade bir masa hazırladım. Şimdi bakalım akşam yemeğinde neler yapmışız. Siz buraları görmediğiniz için gösteriyorum ki size de fikirler olsun diye. Böyle hemen döndüğümüz zaman fırınımda tavuk ve patates koydum. Üzerine de böyle uzun uzun biberler koydum. Acı biberler. Acı biberler patates ve şeye etki etmediği için tavuğa çocuklarım rahatlıkla yiyebiliyor. Ondan yana sıkıntı yok. Bu arada saat 2'yi 4 gösteriyor olabilir benim fırınım ama 2'yi 4 göstermiyor. Şu an ezanın okumasına 12 dakika var. Bunu hemen çekeyim. Geri kalan her şeyimi halledeceğim. Böyle patates demişim. Makarna. Makarna yaptım. Makarnanın sosuna sarımsak kattım. Ay çok güzel olur biliyor musunuz? Canım nasıl istedi. Burada da mercimek çorbası yaptım. Daha onun salçasını yapmadım. Çünkü biz salçayı ayrı, mercimeği ayrı pişiriyoruz. Yani tabaklarda koyuyoruz salçayı. Çayıma kadar demledim. O kadar düşünün yani. Bir de eşimin burada kolası var. <laughs> Şimdi ben hemen masayı hazırlayayım. Ekmeklerim falan kesilecek. Ekmekliğimi çıkartacağım. Ekmekleri keseyim. Masamı hazırlayayım. İftarımızı yapalım Allah izin verirse. İftardan sonra tekrardan görüşürüz. Çok şükür yemeğimi yedim, kendime geldim. Ne baş ağrısı kaldı, ne halsizlik kaldı. O kadar çok enerji topladım ki bütün evi sil süpür yapabilirim ama yapmayacağım. Sabah böyle o kadar halsizleştim, o kadar kötüydüm ki büyük bir ihtimalle susuzluktan. Çünkü ben hani böyle Ramazan'da falan, Ramazan'da değil yani normal hayatımda çok su tüketen bir insan değilim. Yani bir iki bardak falan böyle, o da aklıma gelirse çok susarsam içiyorum. Dün akşam da bir iki yudum su içtim. Ramazan ayında içerim ama hani içim yandığı için içerim. İlk oruca kalkacağımız için de böyle bir iki yudum falan içtim. O da ezanın okumasına 5 dakika falan vardı, öyle düşünün yani. Büyük bir ihtimalle susuzluktan oldu ama yürürken o kadar kötüydü ki inanılmaz şekilde. Başımda sanki böyle bir şey kopmuş, bir şey sallanıyor gibiydi. Çok halsizleştim ama çok şükür yemeği yedikten sonra hiçbir şey kalmadı. Yani gerçekten Rabbim açlıkla sınamasın.
Bugün ne yapalım biliyor musunuz biz sizinle? Böyle ev temizliği şu bu falan değil. Dün eşimin yıkadığı halıyı yerleştirelim antreye. Antreyi sileyim, süpüreyim, yerleştirek. Sonra bugün benim kargolarım geldi. Kargolarda da böyle kıyafetler falan vardı. Ben onları askılıklara astım böyle. Yani hani çocukların falan dokunmayacağı balkondaki askılığa astım. Onları alayım çünkü 7-8 saat falan oldu. Kıyafetler de biliyorsunuz hani 7-8 saat yaşayabiliyor ya. Çoktan ölmüştür <laughs> yani. Kaç saat oldu? Bana geldiklerinde saat 10.30 falandı. Saat zaten şu anda 12 saat bile olmuş. Onları göstereyim size neler aldığımı falan. Zaten yıkamaya atacağım. Daha çok ölür virüsler. Ya bulaşmasınlar bize ya. Bizi bir rahat bıraksınlar, salsınlar bizi ya. Onları göstereyim. Sonra sahur hazırlığıydı, şuydu buydu derken zaten bu vlogu kapatmış oluruz. Her şey bitmiş olur. Aslında ben sizle canlı yayın yapacaktım ama baktım ki saat çok ilerliyor ve benim yapmam gereken bir sürü işim var. Ama ilk önce kahve yapmam lazım. Eşim benim yemekten sonra kötü olanlardan. Ben yemek öncesi, o yemek sonrası kötü olanlardan. O da biraz şimdi yemekten sonra halsizleşti. Böyle şekersiz bir Türk kahvesiyle bence kendine gelir diye düşünüyorum. Önce kahvemi yapayım. Sonra antrede görüşürüz. Kahvelerimiz hazır. Yanına da böyle kocaman, kocaman 750 milimcik bir su aldım. Su içemiyorum. Bakalım belki böyle şişeden içebilirim. Çünkü bugünkü baş ağrısını bir daha yaşamak istemiyorum. Çok kötüydü. İnanılmaz kötüydü başımın ağrısı. Şimdi hemen kahvelerimizi içelim soğutmadan. Çünkü bak köpükleri kaçmaya başladı. Hemen soğutmayayım. Gidelim kahvemizi içelim. Antrede görüşürüz. Gerçekten halı evin en büyük ve en güzel aksesuarıymış ya. Halı yokken antre gözüme gözüme çarpıyordu. <laughs> O kadar kötü oluyordu ki bugün kargo geldi. Kapıyı açtığımda da antrede halı yok ya, kendimi çok garip hissettim. Eve sanki yeni taşınmış, yeni yerleşiyormuşum gibi hissettim. Halısız asla. Eşim de o kadar güzel yıkamış ki halı yüzüme yüzüme gülümsüyor. Resmen ben buradayım, tertemizim diyor bana. Yeni aldığım gibi olmuş, o kadar temiz olmuş.
Şu pufumu da, bordo pufumu da koltuk takımlarımla gelen hani böyle gri orta pufum vardı ya, onunla değiştireceğim. Bundan birazcık sıkılmaya başladım. Biraz da o dursun. Tek böyle renk olarak çiçeklerim kalsın. Şimdi hemen ben balkona gideyim. Oraya koyduğum çamaşırları alayım. Kayseri buz gibi. Onlar buz tutmuştur o balkonda. Onları alayım. Neler aldığımı da göstereyim size. Gerçekten buz tutmuşlar. Kayseri o kadar soğuk ki donmuşlar dışarıda. Şimdi hemen ben size ne aldığımı göstereyim. Hatırladığım kadar da fiyatlarını söyleyeyim. Böyle bir tane siyah çanta aldım. Şu an içi boş. O yüzden birazcık şekilsiz durabilir ama çok güzel bir çanta kendisi. Bunun fiyatı 25 liraydı. Böyle iki tane askılı body aldım. Bunların fiyatları, bir beyaz aldım, bir de taş rengi aldım. Bunların fiyatları 20 liraydı. Benim vazgeçilmezlerimden ceketler. Böyle kırmızısını gördüm. Çok hoşuma gitti. Benim normalde kırmızı ceketim vardı ama böyle cep kısmına çamaşır suyu damlamış. Ben oraya arma falan diktim ama yine de olmadı istediğim gibi. O yüzden bunu aldım. Bunun fiyatı 80 liraydı. Böyle bir tane bebe mavisi aldım. Birinin içinde astar var, bunun içinde astar yok ama hırka gibi değil. Hani normalde hırka gibi olan ceketlerden değil, bildiğiniz ceket kumaşından. Yani bununla kumaşları aynı. Bunun fiyatı 40 liraydı. Böyle bir tane hırka aldım. Ben hırkalara bayılıyorum. Hırka kombinlemeye de bayılıyorum. Şu virüs bir an önce bitsin. İş falan açıldığı zaman ben size zaten günlük kombinlerimi yapacağım böyle. Mankenim falan da var. Onlarla birlikte günlük kombinlerimi hazırlayacağım. Sizin için de onlarla fikir olmuş olur. Böyle hırka aldım. Siyah beyaz çizgili. Bunun fiyatı da 40 liraydı. Bu benim kendi çantam. Bu onların arasında karışmış. <laughs> Böyle bir tane lacivert kumaş pantolon aldım. Böyle nasıl söyleyeyim? Kıvrışık kıvrışık, böyle gırcıklı gırcıklı bir lacivert pantolon. Bunun fiyatı 60 liraydı. Böyle bir tane siyah çanta aldım. Minnacık, askısı da içinde. Ben siyah ve tabağı kahverengi olan çantalara bayılıyorum. Zaten inanılmaz o kadar çok çantam var ki çanta ve ayakkabı düşkünlüğüm var benim. O yüzden çok fazla çanta ve ayakkabı alıyorum. Böyle minnacık siyah bir çanta aldım. Bunun fiyatı da 25 liraydı. Böyle bir tane taba rengi çanta aldım. Bu çok hoşuma gitti. Deseni falan inanılmaz hoşuma gitti. Hem spor hem de klasik olarak kombinleyebileceğim bir çanta. Böyle içinde askısı da var. Bunun fiyatı 30 liraydı.
Bir de böyle kareli kareli, piti piti kareli <laughs> bir tane pantolon aldım. Bu normalde dışarıda giyiliyor ama ben dışarıda giymek için almadım. Böyle yüksek bel dedikleri pantolonlardan. Ben bunu evde giymek için aldım. Çünkü böyle şeyleri inanılmaz seviyorum. Hem böyle ifil ifil çok bayılıyorum yani. Aldıklarım bu kadar. Daha aslında var aldıklarım ama gelen kargolarım sadece bu kadar. Bunlar iki yerden geldi. Mesela çantalarım Tozlu'dan geldi. Şu ceketlerim Patırtı'dan aldım. Pantolonu Patırtı'dan aldım. Ayrı iki tane kargo var burada. Daha gelecek iki kargom daha var. Tozlu'dan yine bir sürü böyle ceket, tişört falan almıştım böyle evde giymek için. Çok fazla indirim vardı. Patırtı'dan da harika pantolonlar almıştım. İndirime girmişti. Onlar sanırım hala kargoda bekletiyorlar ya birkaç gün artık öyleymiş. Onlar da geldiği zaman onları da göstermiş olurum. O kadar yani, aldıklarım bu kadar. Şimdi ben biraz gideyim, dinleneyim. Ondan sonra sahur hazırlığında tekrardan sizlerle görüşürüz. Neler yaptım falan çekerim. Pratik bir fikrim var sahura. Evet, geldik sahur menüsü hazırlamaya. Ben sahurda bu defa ekmek pizza yapacağım. Susatmıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Hem doyurucu oluyor hem de susatmıyor. Az malzemeyle yapacağım. Siz dilerseniz işte malzemeleri çoğaltabilirsiniz ya da değiştirebilirsiniz. İşte sosu için salça ve olmazsa olmaz kekik kullanacağım. Böyle iki tane sucuğum var. 2 ya da 1,5 kullanırım. Bilmiyorum, ekmeğin boyutuna bağlı. Böyle mısırım var. Mozzarella peynirim var. Siz dilerseniz kaşar peyniri falan da kullanabilirsiniz. Bir de iki tane biberim var. Siz buna domates ekleyebilirsiniz, farklı şeyler ekleyebilirsiniz, sosis ekleyebilirsiniz. Yani canınız ne yemek istiyorsa onu bu pizzanın içine ekleyebilirsiniz. Benim eşim böyle çok karışık olduğu zaman normal pizzayı da sevmiyor, bunu da sevmiyor. Zeytin de ekleyebilirsiniz. Bak ben zeytini de severim. Ama eşim sevmediği için ben eklemeyeceğim. Öyle yani, siz ne bulursanız ekleyin. Susatmıyor. Kesinlikle susatmıyor. Çünkü ben geçen yılki iftarlarda falan da en favorilerimden bir tanesiydi. Domatesi üstüne değil yanına kesmeyi tercih ediyorum. Çünkü sulandırıyor, ekmek yumuşak oluyor. Yani ben öyle sevmiyorum. Siz dilerseniz üstüne de kesebilirsiniz. Hemen bunun yapımına geçelim ki vakit çok geç olmasın. Çayımı da demledim bu arada. Çayım da hazır. Hemen yapımına geçelim, size de fikir olmuş olsun.
Is that amazing?
Evet, pizzamız pişti. Bu şekilde hem kolay, şipşak, böyle fırından fırına bağlı olarak değişiyor bu arada. 10-15 dakika bekletiyorsunuz. Ben 10 dakika beklettim. Sucuklarım pişince hemen aldım. Şimdi çaylarımızı dolduralım, sahurumuzu yapalım. Uyuyalım ki sabah enerjik bir şekilde kalkabilelim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak için beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.